Yarım aklımda bende durmaz. Ben senin olmasam eğer mahvolurum biterim. Dancing with a stranger. I wasn't even going out tonight, but boy, I need to get you off my mind.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Gamze Erçel'in mükemmel dansını izliyorsunuz. Yine muhteşem bir dansla, göz kamaştırıcı görüntülerle ekranlarımıza gelmiş olan Hande Erçel ve Gamze Erçel'in mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Sizler için olağanüstü kareler, aşk kokan görüntüler ve mükemmelliğiyle seçilen iki ablanın mükemmel dansı, birbirine bağlı, birbirine çok sadık ve her zaman birbirini çok seven iki ablanın mükemmel performansını izlemiş oldunuz. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz ki yine hayran kalacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.